İsten konuşalım.
Evet. Ne yapıyorsun şu an baba?
Şu anda büyük bir ağaca kabuk altı aşısı yapacağız.
Çok yakışıklı duruyor ne burada? Kiraz ağacı.
Kiraz ağacı. Tam da zamanı bugün 21 Mart. Mart ayı içinde yapılıyor.
Ekinoks tarihi.
O ne oluyor?
Gece gündüz eşit bugün.
Ha, onu bilmiyorum. O kadar kimya bilgimiz yok.
<laughs> Seni.
Ondan sonra nasip olursa tür değişikliği yapıyoruz. Bu ağacın büyük olmasına rağmen çiçek açıyordu.
Şimdi o şu dal uzundu.
Yok şimdi
Şu taraflara kadar geliyordu işte. Sen onu kestin.
he. Yerde bak diye kestiğimiz yerde öyle.
Düzlüyorsun mu şimdi orayı?
Şimdi yok, üstünü perdahını yapıyoruz. Bıkçıyla kestik. Bıkçıdan sonra üzerinin o bıkçı yanıklarını falan
Düzlüyorsun.
aldık. He. Şimdi kalemlerimizi ayarlayıp kabuk altı aşısı yapacağız. Buraya 4 tane aşı vuracağız. 4 tane çubuk vuracağız. Şimdi aşağı
Ne ağacına şimdi, ne ağacına?
kiraz, dalbastı kirazı.
Dal bastıya.
Dalbastıya dalbastı vuracağız. İyi tutan bir dalbastı aşısı.
Bunda şey oluyordu değil mi?
Ne? Bu çok çiçek açıyı.
Az oluyordu ama kocaman.
He. Çok çiçek açıyor ama hiç meyve vermiyor.
Dur ben şeyi göstereyim. Düzledin mi? Nasıl oldu? Beni taşır mı bu? O dümdüz yapmışsın ha. Evet.
Kabuk aşısının içine girecek.
Hı.
3 ya da 4 tane göz bırakacaksınız.
Hı.
Göz dediğin o tomurcuklar mı?
Açılmadan. Şimdi biz bu 4 tane gözü dışarıda kalacak şekilde şuraları şimdi yontacağız, incelteceğiz. Kabuk altının arasına gireceği kadar.
Bunların her biri bir dal olarak mı çıkacak?
Aynen, aynen. Şunu da 2 tane yapak. Şöyle bak. O kaç tane var? 2.
2, 4.
3, 3 tane var. Tamam.
4 tane var.
Tuttun mu? Tamam, bu oraya yeter. Şimdi kalemlerimizi ayarlayacağız.
Kalem dediğin? Bildiğin kalem mi?
He. Bunlara kalem deniliyor ya, aşı kalemi.
He, şu elindekine.
Aynen, aynen. Kabuk altı olduğu için şöyle biraz şurasında biraz kert yer olacak.
Düdük gibi yaptın ha.
He, aynen öyle olacak. Kaval gibi. Fakat bunun dibi biraz sert olacak ki kes. 90 derece gibi olacak. Üstten biraz çakma yapınca kabuk altında tam oraya kadar girecek.
Azizim ilk defa mı aşı görüyorsun? Ne düşünüyorsun aşı konusunda?
Tam
Her ağaca aşı yapılıyor mu Zülfü amca?
her yok.
Aşı caiz mi?
Tabii canım, aşı yoksa türler gelişmez.
Ama farklı ağaca farklı aşı vurmakta bir şey var ha.
Hayır, kiraza vişne vurursun. Kiraz vurursun. Başka bir şey vuramazsın. Kiraza erik vuramazsın.
He.
Ama erike şeftali vurursun. Kayısıya şeftali olur.
İşte onda yine de bir araştırsınlar.
Yok, olur, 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 olur.
Yo yo tutar da hani caiz mi değil mi bir araştırsın.
Vallahi bu kalem açısını böyle ayarladıktan sonra şu arkasını biraz böyle hafif bir kesiyorsun meyilli.
Evet.
Şu üstünü de hafiften Şeyle hafiften alıyorsun. Çok hafife kanatıyorsun ki buradan işte kalyus oluyor. Birleşme. Hı. Şimdi bunu şöyle yapıyoruz.
Evet.
Bununla şurasına kadar.
Buradan görünmüyor.
Görünmüyor de. Bak şundan tam böyle ölçüyorsun. Ondan sonra buraya kesik atacaksın.
Dur öbür tarafa geçeyim.
Hı. Şimdi buradan böyle bir kesik atacaksın. Aziz yerde bir tane tornavida var. Verebilir misin? Ondan bu şeyi açacağım. Kabuğunu açacağım.
Anne köz oldu mu? Var mı daha? Kuş seslerini
Gördün mü? Kabuk açıldı. Şimdi bu kabuğunu direkt buraya.
kama gibi oraya yerleştiriyorsun.
He. Şu
Kabuk yarılsa ne olacaktı?
kabuk yarılacak tabii o kadar.
Düştü. Aziz Bey yardımcı olalım.
Evet. Bak bu iş tamam. Şimdi o bir bıçağı ver. Bıçağı alayım. O bir kalemi yapam.
Evet. Kaç tane kalem şeyden sokacaksın?
Buraya 4 kalem vuracağım.
Hangisi tutarsa mı yoksa dördü de tutar mı o?
4'ü de tutarsa ille de şimdi 4'ü de tutarsa şöyle bir durum var.
Birini kesersin.
Hangisi sağlamsa 2 tanesini bırakıyorsun. Gerisini bırakıyorsun.
Evet, ikinci kalem için
Kesik atıyoruz.
kesik atıldı. Dur yaklaştırayım.
Şimdi de kabuğu açıyoruz.
Evet. Bu aşıyı öğrenmek isteyenler buraya gelsin mi baba?
Görsünler emrinlerinde. Hem çayları ücretsiz ya, yeter ki gönüller rahat olsun, bir kişiye faydalar olsun.
Ücretli mi kurs, ücretsiz mi? Malatya'da aşı yapmayı bilmeyenler Keyfbaba'yı çağırabilirler. Kendisi aşı ustası.
Keyfbaba'ya gelebilirler.
Yo, ücretli, sen gidersin ya aşı yapmaya.
Bizi de ücretli yaptın ya oğlum.
<laughs> Niye? Emek var, emek.
Biz hayrına bir iş yapak deyik.
O hayrına yapsan kimse şey yapmaz ki.
Soyduğun yer tamamen içine gömülü olacak değil mi? Dışarıda kalmayacak.
Tabii. Tabii bak, ha bak, ha bunun arkasında, ha pardon.
Dibini soyuyorsun, arkası.
Bunu sen bunun için söyledin değil mi?
He he.
Bak da bak işte. İşte yanımızda gözlemci tutmamızın amacı unutulan bir şey olursa bak şöyle hafiften orayı kazıyoruz.
İşte. Pırlanta gibi. Evet. Aziz üniversiteyi birincilikle bitirdi, bilin değil mi?
Sonuna kadar sokacaksın değil mi onu?
Tabii tabii. Giriyor zaten yerini açtığım için.
Dışarıda kalmayacak.
Burada bir kert yeri var ya.
He he.
Evet. Şu an buradan
Kert yerine kadar. Evet. Gene o bıçak düştü.
Aziz sen bıçakları teslim et.
Ver abi. Şimdi o bir bıçak. Bu kalemi uzun almışız biliyor musun? 3 tane dedik ya. Bu kalemi uzun almışız.
Hmm.
Şimdi ben bunun üzerinden bir pat keseceğim.
Sonra saracak mısın orayı?
Tabii toprak yapacağız daha. İşi çok. Öyle aşı yapmak hemen öyle kolay değil.
Onun dibinde tomurcuğu var daha.
Bu bir sanat.
Diğer ucundan mı yapsaydın?
He, o olsun yok. Oraya gidecek.
Evet, bahçemizi gezdireyim. Kalem işini öğrendiklerini umuyorum. Ağaçlar yeşerince müthiş olacak. Evet, şurada ateşimiz yanıyor. Kendini yakma, kendini yakma. <laughs>
Yakala abi.
Onu sardıktan sonra işlem bitecek mi?
Yok. Ondan sonra topraklama işi var.
Topraklama nasıl?
O da üzerine böyle bir kafes gibi bir şey yapıyorsun. İçini toprakla dolduruyorsun. Önce burayı bir
Çok uzun oldu.
hava almadığına ikna edeceksin kendini.
Evet. Evet, benim mangalın başına gitmem lazım. Köz oldu mu anne? Tamamen. Hazır mı? Geliyor. Dur. Geliyorum.
Kafes yaptıktan sonra içini toprakladık.
Evet. Geldik sonuç olarak.
İçini toprakladık. Artık son merhaledeyiz. Artık sonuca bakacağız bahara doğru. Bir ay sonra. Bir ay sonra bu kalemler açmaya başlayacak.
O kalemler. Kalemlerin dörtte üçü toprağın içinde mi kaldı? Dörtte üçü.
İşte bu kadar. Bak şuradan yukarısı toprakla beslendi. O toprak hem havadan, sudan, nemden, güneşten hepsinden koruyor.
Evet.
İşte işlem tamam şu anda.
İşlem tamam. Sonucunu ne zaman göreceğiz?
Bir ay sonra onun açıp açmayacağı belli olur.
Tamam.
Tuttuysa tutmasaydı belli olur.
Bir ay sonra şey yapsınlar mı?
Sen aç gene bak.
Takip etsinler.
Sen gene bak, onu gösteririz.
O zaman bir de şey de var. Kanalıma abone olup beğenmeyi. <laughs> Takip et.
Eğer kanalımızı sevdiyseniz, beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız.
Evet.
Daha fazla seyirci olması için.
<laughs>
<laughs> Ne yapalım?
Zaten kimsenin takip edeceği yok. Kendimiz izleyip bakacağız işte.
Yok yani olur olur.
<laughs>